Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz lüks, çiçek desenli üç parça tek kişilik yatak örtü seti, dört yüz otuz iki lira. on parça emaye yapışmaz tencere seti, üç bin altı yüz doksan dokuz lira. Sonbahar ve kış için kadın giyim pantolon, üç yüz yirmi dokuz lira. bir parça banyo temel, gereksinimleri organizer, doksan yedi lira. Şık, erkek çocukları için örgü, kazak pantolon takımı, üç yüz altmış üç lira. Çift kişilik üç parça yorgan kılıfı seti, üç yüz yirmi dört lira. beş katlı, modern altın kek, standı meyve tepsileri, altı yüz elli lira. on üç parça seramik kahve servis seti, bin yüz lira. Şık, bayan puderi tot çantası, üç yüz doksan lira. altı adet, şık saplı cam kupa bardakları, üç yüz doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kahve, fincan çay seti, üç yüz yirmi lira. elli üç parça lokma takımı, araba ev aletleri, dört yüz elli bir lira. Cam, kapaklı paslanmaz çelik, yedi parça tencere seti, bin iki yüz yetmiş yedi lira. iki adet, tuz biberlik seti, iki yüz kırk üç lira. Meyve, tabağa takı depolama tepsisi, yüz yirmi bir lira. Bayan, yüksek belyan şerit, baskılı yoga tayt, yüz yirmi dokuz lira. Şık, desenli değiştirilebilir zincirli ve fermuarlı çanta, elli yedi lira. Bayan, üçlü büyük beden çiçek, desenli pijama altı, yüz altmış üç lira. altı parça, dokuma depolama sepetleri seti, iki yüz yirmi sekiz lira. iki adet, pompa dispanserli plastik şişeler, altmış sekiz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. on üç parça, tencere seti, bin yüz lira. Bayan, on yedi beden düğme süslü dar kapri tayt, yüz doksan üç lira. üç yüz altmış derece dönebilen kozmetik organizatörü, iki yüz üç lira. on iki parça, altı kişilik porselen, kahve fincan takımı, yedi yüz on lira. on iki parça, Paşabahçe çay, bardağı çay tabağı seti, üç yüz otuz dokuz lira. Tefal, buharlı ütü iki yıl garantili, dokuz yüz seksen lira. Lava, döküm tencere, bin yüz elli lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Karaca, altı parça Emirgan, çelik tencere seti, bin yüz doksan sekiz lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen, yemek takımı, bin dört yüz doksan dokuz lira.
on sekiz parça, gold fileli yemek takımı, bin altı yüz doksan dokuz lira. Büyük, hava geçirmez gıda, saklama kapları, yüz altmış üç lira. altı adet, dantel dikişli külot, iki yüz otuz iki lira. Çift, kişilik üç adet nakışlı mikrofiber nevresim takımı, üç yüz yirmi beş lira. yirmi iki santim, boyutunda derin tencere, dört yüz on lira. Altın, tabaklı renkli altılı fincan seti, altı yüz elli lira. on iki parça, özel çay bardağı seti, dört yüz lira. Seramik, kahve, fincan takımı, beş yüz elli lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. on iki parça, mika çerezlik seti tabaklı ikramlık seti, yüz otuz lira. altı adet, on dört santim boyutunda Arna porselen çorba kasesi, dört yüz lira. Çift, kişilik çift taraflı Velsoft yorgan seti, yedi yüz doksan dokuz lira. Çift, kişilik pamuklu nevresim seti, iki yüz seksen dokuz lira. on yedi santim boyutunda gold fileli altılı kase seti, üç yüz lira. Altılı meşrubat su bardağı, yüz yirmi dört lira. Alüminyum, üçlü cezve seti, iki yüz seksen lira. Etiketli, altılı büyük boy dikdörtgen saklama kabı seti, yüz elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dikey, elektrikli süpürge üç yıl garantili, sekiz yüz seksen dokuz lira. Mini, pratik maket bıçakları tanesi, yirmi sekiz lira. altı adet, dikey çizgili bardak, üç yüz on lira. Tefal, titanyum tava yirmi altı santim boyutunda, dört yüz seksen lira. Bayan, bikini külot tanesi, yirmi beş lira. Bayan, moda bu deri çanta, iki yüz altmış üç lira. Beyaz, banyo aksesuar seti, üç yüz lira. Kütahya, porselen çorba kase on altı santim boyutunda, yüz otuz lira. Çalışma masası bilgisayar ve laptop ofis masası, altı yüz otuz dokuz lira. on beş santim boyutunda porselen kayık tabak tanesi, doksan beş lira. Karaca, üçlü küçük baharat takımı, üç yüz otuz lira. bir adet, yumuşak mat banyo halısı, yüz on beş lira. Altılı, çerezlik sosluk reçellik lokumluk sunumluk kase, yüz yirmi iki lira.
Üçlü, yuvarlak mikrofreş tencere, seksen altı lira. İki katlı, kare beslenme kabı, yüz dokuz lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz elli lira. Kütahya, porselen on altı parça yemek seti, sekiz yüz doksan lira. on iki parça, dört kişilik gold krem porselen yemek takımı, sekiz yüz yetmiş lira. altı adet, eşarp kazak şal battaniye örgü iplikleri toplamı, yüz elli üç lira. Porselen, altılı kahve fincan takımı, üç yüz on lira. on altı parça, porselen yemek takımı gümüş fileli, yedi yüz elli lira. Gold, metal iki katlı sunum servis tabağı, üç yüz otuz lira. Süzgeçli, karıştırma kase takımı limon sıkacağı seti, yüz üç lira. altı parça, cam kalsa yuvarlak set, doksan yedi lira. Bakır, tava yirmi bir santim boyutunda, yüz doksan dokuz lira. altı adet, çiçek desenli melamin çukur yemek tabağı, iki yüz lira. dört adet dantel nakışlı havlu seti, üç yüz lira. Avox, Türk kahve makinesi iki yıl garantili, yedi yüz doksan lira. Çiçek, baskılı makyaj çantası, seksen lira. Kütahya, porselen on sekiz parça altı kişilik, altın fileli yemek takımı, bin yüz lira. beş çift, kadın mavi kalp desenli kısa çorap, altmış dokuz lira. sekiz parça, banyo aksesuar seti, üç yüz yirmi lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz lira. dokuz adet kavu çiçeği eşarp, yüz yetmiş sekiz lira. on ikili, erzak saklama kabı seti, iki yüz on lira. üç katlı, şemsiye tanesi, yüz lira. Kalın mercan, kadife battaniye çift kişilik, altı yüz lira. Kaşık çatal pot tutucu ve depolama kovası, üç yüz lira. Emaye çaydanlık takımı, dört yüz elli lira. Otomatik mantı makinesi çift başlı, üç yüz doksan dokuz lira. yüzde yüz pamuklu, gül çiçekli fırfırlı nevresim takımı, beş yüz on iki lira. Leke tutmaz, yıkanabilir kaymak mutfak halısı, yüz elli lira. Emaye barkaç fiyatı, üç yüz otuz beş lira. yirmi dört parça, altı kişilik bone yemek takımı, bin iki yüz lira. üç kapaklı televizyon ünitesi, altı yüz doksan dokuz lira. Porselen standlı yedi parça baharat takımı, altı yüz doksan lira.
Dikdörtgen bambu kırlı çamaşır sepeti, üç yüz kırk lira fiyatı. Bambu on üç parça kahve seti, toplam iki yüz lira fiyatı. Ahşap kulplu yuvarlak tepsi, elli bir santim boyutunda, iki yüz yetmiş dokuz lira. Arzum saç düzleştirici, iki yıl garantili, yedi yüz seksen lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.